Üzüntüyü Bırak, Yaşamaya Bak. Yazarımız Dale Carnegıe. Okuyan ben Emine Uğur. Bugün 5. bölüm Eleştiriler Nedeniyle Üzülmekten Kaçınmanın Yolları. 19. madde. Unutmayın, meyve veren ağacı taşlarlar. Evet, başlıyoruz. 1929 yılında eğitim çevrelerinde ulusal bir sansasyon yaratan bir olay oldu. Amerika'nın her yöresinden aydınlar olaya tanık olmak için Chicago'ya koştular. Birkaç yıl önce Robert Hutkin adında bir genç adam garsonluk, kereste işçiliği, ev öğretmenliği, konfeksiyon satıcılığı yaparak Yale Üniversitesi öğrenciliğine kadar yükselmişti. Şimdi 8 yıl sonra Amerika'nın en iyi üniversiteleri arasında 4. sırada olan Chicago Üniversitesi'nin rektörlüğüne getirilmişti. Yaşı mı? Henüz 39'du. İnanılır gibi değildi. Yaşlı öğretim üyeleri olamaz anlamında başlarını iki yana sallıyorlardı. Her yönden gelen eleştiriler bu harika çocuğun üzerine yağmur gibi yağıyordu. Çok gençti, deneyimsizdi. Eğitime ilişkin düşünceleri aykırıydı. Basın bile bu saldırıya katıldı. Rektörlük görevine getirildiği gün bir arkadaşı Robert Minor Hutkins'in babasına "Bu sabah gazetede oğlunuzu aşağılayan yazıları okuduğum zaman şok geçirdim" demişti. Yaşlı Hudkins, "Evet, çok sert bir eleştiriydi ama unutmayın, meyve veren ağacı taşlarlar" diye yanıtlamıştı. Evet, ağaç ne kadar verimliyse onu taşlayan insanlar o kadar mutlu olurlar. Daha sonra 8. Edward unvanıyla tahta gelen Galler Prensi de bu olaydan payına düşeni almıştı. Prens, Deniz Harp Okulu'nun dengi olan Devonshire'daki Dortmund Koleji'nde öğrenim görüyordu. Henüz 14 yaşındaydı. Görevliler bir gün onu ağlarken buldular ve ne olduğunu sordular. Prens ilk önce konuşmak istemedi ama sonra gerçeği itiraf etti. Öğrenciler onu pataklamıştı. Okulun komutanı öğrencileri topladı ve onlara prensin ne yaptığını öğrenmek istediğini söyledi. Başlarını eğip gözleriyle ayak parmaklarını inceledikten, biraz kemküm ettikten sonra öğrenciler sırf ileride kralın donanmasında birer subay olduklarında kralı pataklamıştık diyebilmek için bu işe kalkıştıklarını itiraf ettiler. Bu nedenle saldırıya uğrayıp eleştirildiğinizde bunu yapanın kendini önemli biri sanarak büyük keyif aldığı için bu işi yaptığınızı aklınızdan çıkarmayın. Çoğunlukla eleştirinin nedeni dikkat çekecek kadar büyük bir iş başarmanızdır.
Pek çok kişi kendisinden daha iyi eğitim görmüş ve daha başarılı olan birini suçlayıp eleştirerek bundan tuhaf bir keyif alır. Örneğin ben bu bölümü yazdığım sırada bir kadından Kurtuluş Ordusu'nun kurucusu General William Booth'u suçlayan bir mektup aldım. General Booth'u öven bir radyo yayını yapmıştım. Kadın bu nedenle bana yazmıştı. General Booth'un fakirler için topladığı paranın 8 milyon dolarını çaldığını söylüyordu. Suçlama hiç kuşkusuz saçmaydı. Ama kadın aslında gerçeğin peşinde değildi. Kendisinden çok yüksekte olan birine çamur atarak acımasız bir yöntemle kendini tatmin ediyordu. Bu zehirli mektubu çöpe attım ve bu kadınla evli olmadığım için Tanrı'ya şükrettim. Mektup benim General Booth hakkındaki kanımı değiştirmemişti. Ama o kadın hakkında çok şey öğrenmeme yardımcı olmuştu. Schopenhauer, bayağı insanlar büyük insanların yanlışlıklarından büyük keyif alırlar demişti. Yale Üniversitesi'nin rektörünün bayağı bir insan olduğu söylenemez. Bununla birlikte bu üniversitenin eski rektörlerinden Timothy Dwight'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlığına koşan adama aşağılayarak saldırmaktan büyük keyif aldığı açıkça görülmekteydi. Yale'nin rektörü, bu adam başkan seçilecek olursa karılarımızın, kızlarımızın fuhuşa sürükleneceklerini, iffetlerini yitireceklerini, ırzlarına geçileceğini, erdemlerini yitirerek Tanrı'nın ve insanların gazabına uğrayacaklarını söyleyerek seçmenleri uyarıyordu. Sanki Hitler suçlanıyormuş gibi, değil mi? Ama hayır, suçlanan Thomas Jefferson'dı. Elbette Hürriyet Beyannamesi'nin yazarı ölümsüz Thomas Jefferson olamaz diye düşünüyorsunuz. Ama evet, ta kendisi. Hangi Amerikalı riyakar, düzenbaz, katilden bir gömlek üstün denilerek suçlandı sizce? Bir gazete karikatüründe bu adamın kafası giyotinde kesiliyordu. Sokaktan atıyla geçerken halk onu yuhalayıp ıslıklamıştı. Kim bu adam? George Washington. Ancak bütün bunlar yıllar önce olmuştu. Belki de insan doğası o günden beri değişip gelişmiştir. Görelim bakalım. 6 Nisan 1909'da köpeklerin çektiği kızakla uğruna yüzyıllar boyunca pek cesur insanın acı çekip aç kalarak öldüğü hedefe Kuzey Kutbu'na vararak dünyayı şaşırtıp heyecanlandıran kaşif Amiral Pearl olayını ele alalım. Pearl de soğuk ve açlıktan ölmek üzereydi. Ayak parmaklarının 8 tanesi donduğundan kesilmek zorunda kalmıştı. Peş peşe gelen felaketlerden yılmış, aklını yitirmekten korkar olmuştu.
Washington'daki üst rütbeli deniz subayları içten içe kaynamaya başlamışlardı. Çünkü Peary çok fazla reklam ediliyor, alkış topluyordu. Onu bilimsel araştırmalar için para toplamak, sonra da Kuzey Kutbu bölgesinde tembelce gezinip yan yatmakla suçladılar. Belki de buna gerçekten inanıyorlardı. Çünkü insanlar inanmak istediklerine inanırlar. Peary'i aşağılayıp onun yolunu kesme konusunda öylesine kararlıydılar ki onun Peary'ün Kuzey Kutbu'ndaki çalışmalarını yürütebilmesi Başkan McKinley'den aldığı doğrudan emir sayesinde oldu. Eğer Washington'da Denizcilik Bakanlığı'nda bir masa başı işinde çalışsaydı Peary böyle bir suçlama ile karşılaşacak mıydı? Hayır, çünkü o zaman kıskançlık yaratacak kadar önemli bir konumda olmayacaktı. General Grant ise Amiral Peary'den çok daha kötü bir deneyim yaşamıştı. 1862 yılında General Grant o güne kadar Kuzey'in yaşadığı en büyük zaferi kazanmıştı. Bir öğleden sonra elde edilen zafer General Grant'ı bir gecede milli kahraman yapmış ve Grant'ın zaferinin yankıları Avrupa'nın en uzak köşelerine kadar uzanmıştı. Zaferi kutlamak için kilise çanları çalıyor, yakılan zafer ateşi Paine'den Mississippi'nin sahillerine kadar alev alev yanıyordu. Ne var ki büyük zaferden 6 hafta sonra Kuzey'in büyük kahramanı General Grant tutuklandı ve ordusu elinden alındı. Grant aşağılandığı için umutsuzca ağlıyordu. General Grant böylesine büyük bir zafer kazanmışken niçin tutuklanmıştı? Son derece kibirli, üst rütbeli generallerin kıskançlık duygularını uyandırdığı için. Eğer haksız eleştiriler nedeniyle üzüntü duyuyorsanız, haksız eleştirilerin aslında maskelenmiş bir övgü olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Unutmayın, meyve veren ağacı taşlarlar. Evet arkadaşlar, bu bölüm de burada bitti. Bir sonraki 20. maddemizde bunları yaparsanız eleştiriler sizi incitmeyecektir bölümünü okuyacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.